Selamlar arkadaşlar. Bir pazar gününden herkese selamlar olsun yeniden. Evet. Bu gördüğünüz arazi bizim köyün arazileri. Şu anda Şarlak denen mevkideyiz. Biz ne yapıyoruz? Sabah biraz erken kalktık. Kahvaltıyı falan ettik. Baktık hava iyi. Hafiften rüzgar var. Olsun. Ama güneşli. Arazilere geçen haftalardan kalan badem tohumlarımız var. Onları ekiyoruz. Bir tane de çapamız var. Bir eldiven. Bir çoban, gerçi fırça sapı da çoban değneğimiz var. <laughs> Tohumları ekiyoruz. Az bir şey kaldı. İnşallah bugün bitiririz herhalde. Aşağı gördüğünüz araziler bizim ailenin bağları. Tarlalar falan var. Rüzgar biraz şiddetini arttırdı. Biz de biraz şöyle dağın tepesine oturak dedik. Aşağısı uçurum. <laughs> Güzel. Evet, biz buralara biraz daha ağaçlandırmak için badem tohumunu ekeceğiz. Çünkü gerçekten ihtiyacımız var ağaca. Hele ki bu Şarlak mevki. Birazdan orayı da çekeceğim inşallah. İleride bir şelale var. Şelale yaklaşık 150-200 metreden dolaşıp geliyor. 10 metrelik bir kayanın üstünden aşağı doğru akıyor. Arazi biraz taşlı, killi. Bu kısım sadece. Ama işte aşağıları şöyle bir göstereyim. Aşağılar biraz daha ağaçlık bir nebze olsa. Tabii su kenarı olduğu için orada biraz ağaçlar hızlı büyüyor ama su kenarı olduğu için ayrıca hayvanlar falan devamlı buradan geçtiği için ağaçları tahrip ediyor. Şu gördüğünüz ay kamerayı çevirmemiştik. Öyle göstereyim. Şu gördüğünüz işte aşağılar ağaçlık. Bazen kamerayı unutuyoruz çevirmeyi.
Şu gördüğünüz az ileride kavaklık var. Küçükken oraya gelirdik. Bu kavaklar tabii çok kalın kavaklardı. Çok büyük kavaklardı. Orada kartal yuvaları olurdu. Oradaki her ağaçta binlerce serçe yuvaları olurdu. Oradaki kuş seslerini halen unutmuyorum. Küçüklüğümden bir anı kaldı orada. Tabii yaz ayıydı galiba. Kuşların üreme mevsimiydi. Ağaçları kestiler. Öyle bir canım yanmıştı ki. Çünkü binlerce kuş telef oldu orada. Binlerce yavru. Çok üzülmüştüm. Ağaçları, hele ki yuvalı olan ağaçları üreme mevsimi dışında keserseniz seviniriz. İnşallah dinleyen olur. <laughs> Dediğim gibi bu aşağılar, biraz önceki kamerayı unutmuşuz çevirmeyi. Dalgınlık. Şöyle biraz yükseklik var. Arazi komple kayalık. Killi. Bu aralara falan işte ekebilirsek diye düşünüyorum tabii. İnşallah. Ama buralara biraz ekme şansımız yok. Ha, buraların bir özelliği daha var arkadaşlar. Bu şu gördüğünüz yamaçlarda böyle otlu olan karlı yerlerde dağ ekşimenleri var. Mükemmel bir tadı vardır. Tabii <laughs> köylerimizin çoğu bilmez. Çok eskiler biliyor bunları. Burada da bir yerini buldum ben. Harika, mükemmel bir dağ ekşimen. Yani hiçbir tadı o şekilde bulamazsınız. Yani ekşimen tatlarının farklı bir versiyonu yani. Neyse arkadaşlar, ben şimdilik burada kapatayım. Şelalede yeniden açarım inşallah. Görüşmek üzere.